Sleepy'lerimizde yine harika bir indirim var arkadaşlar. 2 al 1 öde kampanyası tekrardan aktif oldu. Ve bununla birlikte de fiyatlar zaten indirime girmiş. Bakın o kadar güzel, o kadar uygun bir fiyata denk geliyor ki arkadaşlar. Şu yüzlü bir adet slipin fiyatı 68 TL'ye geliyor. Marketlerde, başka bir yerde imkansız bu fiyata bulamazsınız. Gerçekten ciddi anlamda güzel bir indirim. Ben bu serinin kokusunu çok seviyorum arkadaşlar. Sizlere de öneririm. Bakın şimdi sepete şu şekilde üçlü atıyorsunuz arkadaşlar. Bir üçlü daha attığınızda ikinci aldığınız üçlüye ödeme yapmıyorsunuz. Yani bir alana bir bedava kampanyasıyla alıyorsunuz. İsterseniz tek adet de alabilirsiniz. Tek adetler de bu kampanyaya dahil. Ama bence bu şekilde üçlü set olarak alın arkadaşlar. Sepete iki tane üçlü set atın. Yanında pet hediye de geliyor. Adet fiyatı 68 TL'ye geliyor arkadaşlar. Üçlü fiyatı 205 TL'ye geliyor. Kesinlikle kaçırmayın. Kokuları muhteşem. Ben